Herkese selam. Gelin hep birlikte Delhi'de bir gün boyunca nelerle karşılaşabilirsiniz ona bakalım. Ben hostelden çıktım, pıtı pıtı yürürken hemen karşıma bir maymun çıktı. Maymun da çiçeği çalmış. Onu yiyor. Gayet karnını doyuruyor. Sonrasında müşterisini sokağın tam ortasında tıraş eden bir berberle karşılaştım ve Hindistan'ın olmazsa olmazı sokak yemeğini de gördüm. Ve bir anda karşıma sol tarafta giden cenaze çıktı. Bu şekilde hızlıca ölüyü taşıyorlardı. Jama Camisi'ne geldim. Burası Babürlerden kalma. Gayet hijyenik bir şekilde yıkanan bulaşıklar gördüm. Sonrasında da bir Jain tapınağına geldim. Buraya ayakkabıyla girmek yasak. O yüzden ayakkabılarımı çıkarttım. İçerisi gerçekten rengarenk ve çok güzel. Ve burada bir kuş hastanesi var. İçeriye girip kuşları ziyaret edebiliyorsunuz. Her çeşit kuş var. Sonra tabii ki biraz daha sokak yemeği gördüm. Gayet hijyenik koşullarda. Daha lüks bir berber gördüm. Ben olsam kesinlikle buna gelirdim. Çok yoruldum ve ıslandım. Hemen tuk-tuka bindim. Hindistan'daki en sevdiğim ulaşım aracı tuk-tuk olabilir ve çok ucuz. Maksimum 3 dolar veriyorsunuz. Sonra da telefon tellerine bakarak hostele pıtı pıtı dönüyordum ki Hindistan'ın olmazsa olmazı inekleri de selamlayarak günü bitirdim. Sevgilerle.